Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda dünyanın en büyük kripto para borsası Binance üzerinde trend olan on beş altcoin'i sizlere aktaracağım. Bitcoin'in yirmi üç bin dolar seviyesinde tutunma mücadelesi devam ederken, birçok altcoin'de yukarı yönlü fiyat hareketleri görmeye başladık. Son haftalarda altcoin'lerde gözle görülür şekilde toparlanmaların başlaması, kripto yatırımcılarında yeni bir boğa koşusu beklentisiyle heyecanlı bir bekleyişe sebep oluyor. Yukarı yönlü fiyat beklentisinin üst seviyeye çıktığı son haftalarda dünyanın en büyük kripto para borsası Binance üzerinde en çok aratılan altcoin'leri sizler için hazırladım. Listenin ilk sırasında Binance borsasının yerel kripto para birimi B N B Coin bulunuyor. B N B Coin'i en büyük kripto para birimi Bitcoin ve Ethereum takip ediyor. Listenin dördüncü sırasındaki altcoin ise Solana. Solana'nın hemen arkasında meme tokenlar arasında oldukça önemli bir konuma sahip olan Shiba Coin listenin beşinci sırasında bulunuyor. altıncı sıradaki altcoin ise son zamanların en popüler blockchain platformu olan ve başarılı projelere imza atan Polygon Matic. Matic Coin'i yedinci sırada ada Coin takip ediyor. sekizinci sırada ise sürpriz bir altcoin olan Lever Coin en çok aratılan coinler listesinde yerini alıyor. Listenin dokuzuncusu sırasında sürekli gelişen ekosistemiyle parlak bir geleceğe göz kırpan Polkadot bulunuyor. Binance borsasında en çok aratılan coinler içerisinde onuncu sıradaki altcoin Alchemy Pay, A C H Coin. Listenin on birinci ve on ikinci sıralarında ise kripto para yatırımcılarının yakından takip ettiği Avax ve Dogecoin bulunuyor. Listenin on üçüncü ve on dördüncü sıralarında Dogecoin'i, Fantom ve S L P Coin takip ediyor. Listenin on beşinci ve son sırasında ise Barnbridge Bond Coin bulunuyor. Binance borsasında en çok aratılan coinlerin, bizlere global ölçekte kripto yatırımcılarının öncelik verdiği kripto paraları anlamamıza yardımcı bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Bu bakımdan bu liste, kripto yatırımlarında rüzgarı arkamıza almamız açısından önemli bir gösterge olarak değerlendirilmelidir. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.